Merhabalar. Kadınlar üretiyor, çocuklar gülümsüyor. Atık Tekstilden sosyal faydaya projemiz. Tepebaşı İklim Sözcüleri adını verdiğimiz gönüllü ekibimizle birlikte yola çıktığımız bir çalışma. Nisan ayının başından itibaren biz bu çalışmaya başladık. Amacımız atık tekstilleri hayata döndürebilmek. Onlardan bir takım ürünler ortaya koyarak köy okullarındaki çocuklarımıza ulaştırmak istiyoruz. Hem atık tekstillerimizi faydalandırmış oluyoruz, çevremizi korumuş oluyoruz. Bize destek olan kadınlarımızı daha sosyal kılmış oluyoruz, onların üretmesini sağlıyoruz. Ve diğer taraftan da çocuklarımızı sevindirmiş oluyoruz bu projeyle. İklim sözcülerimiz ve gönüllü olarak bize destek olan, emek veren arka planda çok kadınımız var. Ben öncelikle onlara teşekkür etmek istiyorum. Böyle kıymetli bir projeyi ortaya koyduğumuz için. Ekip arkadaşlarım diğer detaylı bilgileri size aktarsınlar. Teşekkür ederim.
Ben Ezgi Zengin, Osman Gazi Üniversitesi'nde doktora öğrencisiyim. Böyle bir proje fikriyle ilk başta Bengisu Hanım'a gittim. O da kendisi de iklim sözcüsü. O da destek olabileceğini söyledi. Biz hep beraber bu fikre başladık. İsterse kendisi devam edebilir şimdi.
Merhaba, ismim Bengisu, sosyal girişimci ve aynı zamanda yavaş moda tasarımcısıyım. Bizim temel amacımız Eskişehir'deki yerel tekstil firmalarında atık olan kumaşları değerlendirerek kırsaldaki çocukları mutlu etmekti. Bunu yaparken de Tepebaşı bölgesindeki 14-16 yaklaşık olarak belirlediğimiz, pardon, röportaj yapıyoruz. 14 belde evindeki gönüllü kadınlarla üretim yapmaktı. Bunun yanında ekolojik olarak da çevreye de bir faydamız oluyor. Bu hem manevi açıdan hem ekolojik açıdan bizi çok tatmin ediyor. Teşekkürler.
Eğitmenimiz de Selda Hanım.
Memnun oldum. Ben de bu projeye Morpa Özel Dikim Atölyesi'nden katılıyorum. Eğitmen olarak başladım. Kesimlerini ve tasarımlarını yapıyorum. Ondan sonra projeye gönüllü kadınlarla beraber dikimlerini yaptırıyoruz. Bu şekilde.
Biz aslında 5 kişilik bir ekip olarak başladık. Daha sonra gönüllü eğitmenlerimizle beraber de etkinliğimize devam ediyoruz. Mayıs ayının sonuna kadar belde evlerinde yürütmeyi düşünüyoruz ve bu projede bir yıllık bir süreç içerisinde tamamlamayı düşünüyoruz ve yaptığımız ürünleri, sponsorlarımızı, gönüllü kadınlarımızı davet ederek bir sergi de yapmayı düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür.